5 kere 5.
51.
Aferin. 3 kere 3.
4.
Aferin lan. 1 kere 1.
2.
Aferin. 3 kere 1.
8.
Aferin. 9 kere 1.
11.
Aferin. 2 kere 2.
4.
Aferin lan. Aa tamam. Hadi. 10 kere 10.
15.
Aferin. 3 kere 5.
3.
Aferin. 1 kere 1.
2.
Aferin. 10 kere 10.
15.
Aferin.
Elham'ı oku, Elham'ı.
Elhamdülillah.
Besmele çek ya.
Rabbil alemin rahmanirrahim. Maliki middin. İyyâke na'budu rabbina ve rabbul. Salli seyyidina Muhammed.
Aferin, aferin maşallah.
İyyâke na'budu. Rabbil alemin rahmanirrahim. Yani na'budu. Semiyallahu hamidem.
Şeyi oku, Kulhü'yü oku, Kulhü'yü.
Kul huvallahu Allah semed yem yem yelun yelun kül Allah semed. Camızı billah elhamdülillahi rabbil alemin. İyyâke nasta'in.
Aferin, aferin. Başka ne biliyorsun?
Çok güzel okuyor abi.
Başka ne biliyorsun?
Salayı da biliyor.
Ettehiyatı biliyor musun?
Onu ezberleme.
İnna ataynayı. Sübhaneke oku.
Dur sana bir şey okuyayım.
Haydi bakalım.
Selam. Esselamun aleyküm ve rahmetullah. Esselamun aleyküm ve rahmetullah.
Aferin, aferin maşallah, maşallah.